Selam dostlar. Bugün kavurmayla size değişik bir tat sunacağım. Ucuzcu amca tarifi. Yaparsanız büyük bir lezzet alacağınızdan emin olun. Bu kavurmamız Maret. Bizim hoşumuza gitmişti. Ee, şokta sekiz yüz dokuz liraya düşmüştü. Tekrar bilginiz olsun. Bulabilirseniz çok çok güzel bir fiyat. bin dört yüz doksan dokuz liraya da sattılar bunu. Bugün sekiz yüz dokuz lira. Bilginiz olsun, harika bir fiyat. Şimdi işimize başlayalım. Önce biber ve soğan arkadaşlar. Yarım bir soğan, bir tane biber. Bunları biraz öldüreceğim. İçine biraz zeytinyağı ve tereyağı katıp yapacağım. Aslında bana bir tripod mu diyorlardı, lollipop mu diyorlar, dilim de dönmüyor da. Şimdi soğanımızı öldürüyor. Soğanla biber arkadaşlar. Evet, bir dilim kavurmamız arkadaşlar. Et görüyorsun değil mi? Hep yağ deniyor ya. Her seferinde aldığım zaman mutlaka yüzde doksanı yağ lafını duyuyorum. Üstüne yağ koymasak, bak bir sürü yağ koydum, yağ koymasak ne bu güzel oluyor ne üstüne kırdığın kavurma ya, yumurta güzel oluyor. Anca biz diyor yağ yüzde doksanı yağ, yapmayın ya. Şimdi bunun üstüne <clears throat> üç tane yumurta kırıyorum arkadaşlar. Tabii siz kaç kişiyseniz ona göre kavurma koyup yumurta kırabilirsiniz arkadaşlar. Biz iki kişiyiz. Yengenizden ben, daha atılacaklar var. Esas şimdi göreceğiniz var. Birazcık tuz. Biz fazla tuz kullanmıyoruz. Biraz karabiber ve maydanoz ve dereotu. Bakın. Maydanoz ve dereotu. Bunun üzerine çok güzel gidiyor. Hem kavurmanın ağırlığı falan var ya, onu da yumuşatıyor. Harika bir lezzet eliyor. Yani bence dereotu sevmiyorsanız en azından maydanoz atabilirsiniz arkadaşlar. Bakın size söylüyorum, gerçekten bunun üstünde maydanoz ve dereotu süper gidiyor. Kavurmanın bazen ağır tadı oluyor. Kavurma biliyorsunuz. Onu yumuşatıyor. Bana teşekkür edersiniz. Son durumuna da bir bakalım mı? Nasıl görünüyor ama? Heh. İşte buyurun, afiyet olsun arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin.